Biz Şahi topu dökmüş, Bizans'ın surlarını delik deşik etmiş Fatih Sultan Mehmet Han'ın torunlarıyız. Biz savaşmakta tarih yazmış bir milletin torunlarıyız. Her hamlemiz bir sebep yükü taşır bizim. Bu yüzden tarihin her sayfasında Türk yazar. Her satırında zaferlerimiz görünür. Türk'ün gücünü kimse hafife almasın. Biz her zaman en son güleriz. Türkiye S dört yüzleri aldı. Çünkü bazı uçak ve füzeleri görebilen tek savunma sistemi S dört yüzler. Bu sistemi almamız savunma açısından önem arz ediyor. Savunma sanayimiz gelişiyor ve bu sistemleri almamız, yakın takibinde bulunmamız, referans almamız gerekiyor. Türkiye büyük yeniliklere imza attı, atmaya da devam edecek. Türkiye'nin savunma sanayinde açtığı yeni çağın tüm dünya farkında. SİHA ve İHA'larımız dünyada büyük ses getirdi. Yaptığımız ihracatlar küçümsenmeyecek düzeyde. Biz zamanında da bu girişimlerde bulunduk ama izin verilmedi. İç ve dış mihraklar sürekli bir mazeretle girişimlerin önüne geçti. Mühendislerimiz öldürüldü. Ama inanmak başarmanın yarısıdır dedik ve vazgeçmedik. Sonundaysa bugünkü milli savunma sanayimiz ve başarıları önümüzde. Bizi bugün Amerika F otuz beş ortaklığında saf dışı bıraktıysa bu bizim güçsüz olduğumuzdan değil, bizatihi güçlü olmamızdandır. Çünkü bir eser ortaya çıkarmadan önce benzer eserleri inceler, referans alırsın. Türkiye'nin F otuz beş programında da, S dört yüzlerde de, Patriot'lerde de amacı buydu. Kullanıp artılarını eksilerini ortaya koyup üreteceğin savunma sisteminin, savaş uçağının kalitesini arttırmak ve geliştirmek. Bu yüzden M P T yetmiş altı alanındaki en iyi piyade tüfeği oldu. Bu yüzden SİHA'larımız, İHA'larımız en iyisi oldu. Rus haber ajansı Interfax'in son dakika olarak duyurduğu haberde Rusya ile Türkiye'nin S dört yüz füze savunma sistemi için gelecek yıl bir anlaşma imzalayacağı aktarıldı. Rus devletine bağlı çalışan Rostec'in başkanı Sergey Çemezov, iki ülkenin yeni S dört yüzler için anlaşma imzalayacağını söyledi. Silah ihracat şirketi Rosoboronexport'un başkanı Alexander Miheyev, Türkiye'ye S dört yüz sevkiyatına yönelik ikinci anlaşmanın imzalandığını, ancak Moskova ve Ankara'nın anlaşmanın uygulanmasına yönelik mali modeli görüştüklerini söyledi.
Geçen yıllarda Amerika ile Türkiye arasında gerginliğe sebep olan S dört yüz füze savunma sistemi ile ilgili açıklama yapan Çemezov, haber ajansı Interfax'e konuştu. Çemezov, Rusya ile Türkiye'nin yeni S dört yüz sistemlerinin alımı için anlaşma imzalamaya hazır olduğunu duyurdu. Rus bürokrat, yeni parti S dört yüzlerin gelecek yıl Türkiye'ye gönderilebileceğini de belirtti. Sputnik'e göre Moskova bölgesinde bugün başlayan Uluslararası Askeri ve Teknik Forumu Army iki bin yirmi çerçevesinde gazetecilere konuşan Miheyev, anlaşma imzalandı. Şu anda partnerlerimizle anlaşmanın uygulanmasına yönelik mali modeli görüşüyoruz dedi. Zvezda televizyonuna konuşan Şugayev, Rus Devlet Silah İhracat Şirketi Rosoboronexport'un başkanı Alexander Miheyev'in Türkiye'ye S dört yüz sevkiyatına yönelik ikinci anlaşmanın imzalandığı konusundaki açıklamalarına yanıt verdi. Şugayev, Türkiye ile ek opsiyon için imzaları atma konusunda çok ileri bir safhadayız. Şu an başka bazı detaylar konuşuluyor, üstünde anlaşılıyor ve bir başka opsiyona yönelik imzaları atmak için Türk partnerlerimizin kararını bekliyoruz dedi. Türkiye geçen yıl Rusya'dan füze savunma sistemi satın almış ve bu hamle Ankara-Washington hattında ciddi bir gerilime sebep olmuştu. Amerika, Türkiye'yi F otuz beş savaş jeti programından çıkarırken yaptırım uygulanabileceği tehdidinde bulunmuştu. Türkiye'nin Rusya'dan aldığı ve Amerika ile kriz konusu olan S dört yüz uzun menzilli bölge hava ve füze savunma sisteminin ne kadar aktif hale getirileceğine ilişkin bilinmezlik devam ediyor. Nürtet hava üssünde bulunan iki adet S dört yüz hava savunma sisteminin teslimatı geçen yıl on iki Temmuz'da başlamış, on beş Eylül'de tamamlanmıştı. Türk yetkililer sistemlerin iki bin on dokuz yılı içinde operasyonel hale getirileceğini belirtirken daha sonra bu tarih Nisan iki bin yirmi olarak açıklanmıştı. Ancak Nisan ayında da salgın gerekçe gösterilerek S dört yüzlerin operasyonel hale getirilmesi ertelendi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de S dört yüzlerin dünyanın en pahalı hurdasına dönüştüğü tartışmaları yapılmıştı. S dört yüzlerin Türkiye'ye teslimatının başlamasının hemen ardından Beyaz Saray otuz bir Temmuz iki bin on dokuzda Türkiye'nin F otuz beş programından resmen çıkarıldığını ve bu kapsamda Türk şirketlerden alımında durdurulacağını açıkladı. Türkiye, F otuz beş projesi için bir nokta yirmi beş milyar dolar ödeme yaptı. Eğer bu tarz yanlış bir hamle yaparlarsa Uluslararası Tahkim Mahkemesi'ne gideriz ve bugüne kadar yaptığımız harcamaların geri ödemelerini isteriz demişti. Ancak Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'nin parasını ödediği ve mülkiyetine geçen sekiz adet F otuz beş A savaş uçağına el koyarak yirmi bir Temmuz iki bin yirmide Amerikan Hava Kuvvetleri'ne devretti. Böylece Türkiye, iki nokta beş milyar dolarlık S dört yüz yatırımını siyasi gerekçelerle aktif hale getiremezken, bir nokta yirmi beş milyar dolar ödediği F otuz beş programından da uzaklaştırılmış oldu.
Türkiye'ye şimdi sözleşme kapsamında mülkiyetindeki uçakları devirden dolayı Amerika'dan ödeme yapılması bekleniyor. Emekli Hava Pilot Kurmay Albay Osman Başıbüyük, S dört yüz ve F otuz beş belirsizliğine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Başıbüyük, F otuz beş bizim için işe yaramaz bir uçak. Çünkü inanılmaz teknolojik. Basitçe anlatırsak, bilgisayarların şifresini bilmiyorsan açamazsın. O uçağı da Amerika'nın istemediği bir operasyonda kullanma ihtimalin yok dedi. F otuz beşlerin çok pahalı bir sistemi olduğuna dikkat çeken Başıbüyük, eğer F otuz beşlere yüzümüzü geri dönersek daha ödeyeceğimiz çok para var. Türkiye, F otuz beş sistemine girdikten sonra Türkiye'nin milli savunma sanayisi çöker, aktaracak parası kalmaz uyarısında bulundu. S dört yüzlerin Türkiye için bir harekat ihtiyacı olduğuna dikkat çeken Başıbüyük, biz S dört yüzü almakta mecbur kaldık. S dört yüzün özelliği F otuz beşi görmesi. Siz şimdi S dört yüzü alıp F otuz beşi de alırsanız ikisini karşılıklı uçurduğunuzda sistemlerin karşılıklı eksikleri ortaya çıkar. F otuz beşin eğer S dört yüzü görme özelliği yoksa uçak bir işe yaramaz. Dünyanın en pahalı silah sistemi çöker dedi. S dört yüzlerin Mürtet'te değil, harekat konumlanmış yerlerinde olması gerektiğini belirten Başıbüyük şunları kaydetti. S dört yüzlerin şu an çalışıyor olması gerekirdi. Ama biz harbe hazırlığını deklare etmiyoruz. Rusya ile sürekli kötü ilişki kurarsan, Rusya lojistik desteği çekerse üç beş sene sonra da bu sistem elden çıkar. Yapılması gereken S dört yüz üstünden çalışıp kopyalamaya çalışmaktır. İran Rusya'dan S üç yüzü aldı, üstünde çalıştı ve kopyasını yaptı. Bizde de bir üst modeli var. Kopyasını yapabiliyor muyuz? Deneyelim. Madem parayı verdik, iki nokta beş milyar dolar çöpe gitmesin. Amerika, S dört yüzlerin teslimatının ardından Türkiye'yi üretim ortağı olduğu yeni nesil savaş uçağı F otuz beş programından çıkardı. F otuz beş parçası üreten Türk şirketlerden alımlar da durduruldu. Türkiye'nin iki nokta beş milyar dolara Rusya'dan satın aldığı S dört yüz hava savunma sisteminin teslimatının tamamlanmasına karşın salgın gerekçe gösterilerek kurulumları yapılmadı. Bu iki sistem Türkiye'ye yaklaşık üç nokta yetmiş beş milyar dolara mal oldu. Amerikan Savunma Bakanlığı'ndan yani Pentagon'dan yapılan yazılı açıklamada Amerikan savunma devi Lockheed Martin'le F otuz beş üretimi konusunda yapılan kontratta sekiz yüz altmış bir milyon yedi yüz otuz bir bin yedi yüz yetmiş sekiz dolarlık değişime gidildiği duyuruldu. Açıklamada Türkiye'nin F otuz beş programından çıkarıldığına işaret edilerek kontrattaki bu değişiklik kapsamında F otuz beş üretim bandı olan Lot on dört kapsamında Türkiye için üretilen sekiz F otuz beş A Lightning iki uçağının yeniden yapılandırılarak Amerikan Hava Kuvvetleri'ne katılmasının öngörüldüğü belirtildi. Ayrıca yine aynı bantta üretilen altı F otuz beş uçağının da yeniden yapılandırılarak Amerikan Hava Kuvvetleri'ne katılacağının altı çizildi. Uçaklar konusundaki çalışmaların Mayıs iki bin yirmi altıya kadar bitmesinin öngörüldüğüne işaret edilen anlaşmada, kontrat değişikliğinden doğan maliyetin iki bin yirmi bütçesinden karşılanacağı kaydedildi.
Türkiye, Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemlerini teslim aldıktan sonra Amerika geçen yıl Temmuz ayında Türkiye'nin F otuz beş programına ortaklığını askıya almıştı. Ancak Amerika, Türk şirketlerine belirli parçaları üretmesi için mevcut kontratları feshetmemiş ve yeni tedarikçiler bulana kadar Türk şirketlerinin bu yıl sonuna kadar parça tedarik etmeye devam etmesine izin vermişti. Yeni tip koronavirüs salgınıyla F otuz beş parçalarının üretiminde ciddi aksaklıklar yaşanmıştı. Pentagon, bir Temmuz'da müşterek taarruz uçağı F otuz beşin bazı parçaları için iki bin yirmi ikiye kadar Türk şirketleriyle çalışmaya devam edeceğini açıklamıştı. Türk şirketleri F otuz beş uçağı için binden fazla parça üretiyordu. Türkiye toplam yüz F otuz beş A tipi uçağı satın almaya taahhüt etmiş ve altısının mülkiyetini devralmıştı. Ancak Türkiye'nin ortaklığı askıya alındıktan sonra Amerikan Kongresi savunma bütçesinde Türk uçaklarının Amerikan Hava Kuvvetleri için satın alınması konusunda Pentagon'a yetki vermişti. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşlerinizi belli edin ki karşınıza daha iyi içeriklerle çıkabilelim. Unutmayın, bencillikle değil, bizcillikle dir olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.